Merhaba arkadaşlar. Evet, B T C en son bizi elli bir bin üzerinde tuzak yapıp sarstıktan sonra arkadaşlar bakın bir kapanış gelmişti. İkinci ve üçüncü kapanışı bekliyorduk. Üçüncü kapanışın ne yakın işlem yapmamız gerekiyordu. Bunu unutmuyoruz. Teknik analizin çok önemli kurallarından bir tanesi. Buradan sert satış yedik. Ve ilk düzeltme seviyelerinden bir tanesi şu yukarı doğru düzeltmenin bittiği, yani artık düşen trendten kurtulacağımız dediğimiz çizgilerden bir tanesi olan ilk düşüşümüz kırk iki bin oldu. Sonra Çin'den gelen haberlerle tekrar sert satış yedik. Fakat iki yüz günlüğün üstünde kaldık. Bu B T C için önemliydi. Şimdi ben B T C analizini buradan yapıyordum. En son çizdiğim ve kaydettiğim grafikler de buradaydı. Şu son bire bakalım mesela. Kanallar çizmişim B T C ile ilgili. Bu kanalların içine girmesi gerekiyordu. Bu değil. Haftalık obo, şu haftalığa bakalım. Yok, bu da değil. Tamam. O zaman sadece şu ekrandan gidelim. Bundan sonra artık B T C U S D T üzerinden, yani yapacağım analizleri Binance üzerinden yapacağım. Binance'ta bulunan kriptoların arkadaşlar büyük bölümünü analiz edebiliyorum. Oradan gelen sorularınıza da bakabileceğim. Kriptoyu aktif ettim idealde. Buradan da işlem yapabiliyorsunuz, alım satım. Bir sıkıntı olmuyor. Evet, şimdi B T C U S D T'ye bakarsak burada böyle barlar görebiliyoruz işte maalesef. Mesela şu çok sıkıntılı bir bar oluşmuş burada. O yüzden ben B T C U S D'ye geçeyim. Onun üzerinden analizimi yapayım. Şimdi yukarı yönlü hareket oluşmuş. Bakın iki yüz günlükten tepki aldıktan sonra şimdi bu hareketin kalıcılığını inceleyeceğiz. Alt vadelerde arkadaşlar. on beş dakikalık üzerine attık. Bakın çok güzel bir şekilde. otuz dakikalık üzerinde değiliz henüz ama altmış dakikalığa bakarsak çok güzel bir bayrak çalışması görüyoruz. Eğer çalışırsa. Eğer çalışırsa bu bayrağın hedefi ortalama arkadaşlar. Bakalım nereye kadar gidecek. Benim için en önemli kriterin yüz yirmi dakikalık olduğunu biliyorsunuz. Bayrağı burada çalıştırmaya başlasalar bakın tekrar kırk beş bin üzerine gitmiş olacağız. Görüyorsunuz. Benim için en önemli olan kriterlerden bir tanesi de yüz yirmi dakikalıktır. Bakın onun üzerinde rally yaptığımızı görüyorsunuz. Şu mavi çizgi yüz yirmi dakikalıktır. yüz yirmi dakikalığın iki yüzlüğüdür. Üstsel ortalama kendiniz de koyabilirsiniz. Bakın üzerinde rally yapıyoruz. Altına sarktığımızda da aşağı inişler yapıyoruz. Şurada küçücük üzerine atmada bile bir rally oluşuyor. Kırıldığında ise çok sert bir şekilde aşağıya iniyoruz. Dolayısıyla eğer bu B T C'deki bayrak çalışırsa ve kırk beş binin üzerine geçebilirsek o zaman B T C'de bir elli bir bin rallisi tekrar başlayacak. Eğer elli bir binin üzerinde kalıcı olursa yukarı yönlü hareket söz konusu olur. Kalıcı olamazsa tekrar aşağıya ineriz arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Açmışken bir de onsa bakalım. Ons'ta yataylar çizmiştim en son. Anlatırken onsu yataylar kırılınca aşağı inmişiz. Aynı tabloyu burada da gösterebilirim. Bakın yüz yirmi dakikalık altındayken mavi çizgim yüz yirmi dakikalık. Üstündeyken bir rallim başlıyor. Belli bir miktar gidiyorum. Alttayken aşağı doğru iniyorum. Büyük resimde nereye kadar inip nereye kadar yükseleceğimizi görebiliriz. O yüzden haftalık destek olan büyük yol haritamızı açıyoruz. Bakın büyük yol haritamız burada. Şu düşen kırıldığında şu hamle gelmişti. Sonra şurada bir çekiç formasyonu vardı, yükseliş. Ama maalesef Fibo'ya takıldıktan sonra tekrar aşağıya düşeni kırdı ve içine girdi. Fibo'nun altında, Ichimoku'nun altında tekrar kanalın altına inen ons. Artık buradan çıkabilmek için arkadaşlar, bakın çıkabilmek için biraz uğraşacak gibi gözüküyor. İsterseniz şöyle yapalım. Şurada bir kanal çalıştırmışlar gibi gözüküyor. Hemen şu kanalı da biz çizelim, oluşturalım. Şurada bakın şöyle. Şu kanalı çalıştırmış olabilirler. Bakalım tekrardan. Şöyle de olabilir. Bakın bu çok daha sağlıklı oldu. Şu çizdiğim kanal. Şuraya getirelim. Şu yükselişin başladığı noktadan itibaren çizdim arkadaşlar. Bakın. Ve şurayı aldığımda şuralarda da çok güzel çalıştığını görüyorum. O zaman demek ki bakın bu kanal tutacak diye bir kural yok. Ama teknik analizde kendime strateji oluşturabilmek için yol haritaları belirlemek zorundayım arkadaşlar. Bu yol haritalarından bir tanesi de işte bu haftalık desteğim olacak benim. Şimdi o zaman haftalık destek bin yedi yüz dörde geldiğinde ben buradan ne yapabilirim? Alım açabilirim. Kırılımında arkadaşlar, kırılımında ise yapmanız gereken Fibo'nun şu desteğini beklemek olacak bakın. bin altı yüz otuz dört. Zaten aynı yere muhtemelen haftalık iki yüzlükte gelecek ve burada birleşecekler. Eğer bin yedi yüz dört kırılırsa. Ama bin yedi yüz dört kırılmaz ve oradan tepki alırsa yukarı yönlü hareketini devam ettirir ons. Hatta şurada bir kanal daha oluşturmuş. Bakın hemen o kanalı da çiziyorum. Onu da kaydedeceğim uzun yol haritamızın içerisine. Bu kanala kadar gider. Ya buradan tepki gelecek, bakın bilmiyorum. Ya buradan tepki gelecek, üst kanala gidecek. Ya da bin yedi yüz dörde kadar indirecekler ve oradan tepki gelecek. Üst kanala yani bin sekiz yüz yirmi dokuza gidecek. Ben bunu kaydettim. Bu uzun yol haritamız. Şimdi tekrar geriye dönersek kısa vadede alım var mı diye bakıyoruz. Arkadaşlar güncelleyelim.
Kısa vadede alım söz konusu değil onsta. Kısa vade alımlarımı biliyorsunuz on beş dakika üzerinde gerçekleştiriyorum. on beş dakikalıkta izliyorum arkadaşlar. Eğer üzerine atmışsa diyeceksiniz hocam bu renkler neyin rengi? Ben buraya rahat olsun diye beş dakikalığı attım. Üstüne on beş dakikalığın beyaz. Şu gördüğünüz pembe beş dakikalık iki yüzlük. Bakın nasıl hareket bunun da üstüne çıktıktan sonra destek alarak yukarı doğru gidiyor. Aşağıya da bakın geldiği yeri görüyor musunuz arkadaşlar? yüz yirmi dakikalığa kadar geliyor. Rally bitiyor. Üstüne atsa büyük bir rally başlatacak. Ama üstüne atamadığı için tekrar hop geldiği yere geri iniyor. Şimdi bunun benzer hareketini az önce B T C'de gösterdim. Orada da görebilirsiniz. Bakın. B T C on beş dakikalıkta duruyor. Buradan yukarı tepki geldiğinde bayrak çalışırsa dedim ya kırk beş bini aşabilmesi önemli. kırk beş bini aşabilirse rahatlayacağız. Aşamazsa o da tekrar oradan aşağıya doğru süzülecek. Aynen şu onsta olduğu gibi. Ons tekrar zorluyor arkadaşlar. beş dakikalığın üzerine çıkmaya, iz süren kesmek üzere, öncü kesmek üzere. Eğer beş dakikalık üzerinde durursa kısa vade, ben belki videoyu çekip atana kadar bile bu işlemler gerçekleşebilir. O yüzden çok ciddiye almayın bunu. Ama yaptığım kısa vadedeki hareketleri görmeniz için paylaşıyorum. Eğer on beş dakikalık üzerine geçerse benim için daha güçlü bir aldır bu. Ve alımımı kapatacağım yer bin yedi yüz yetmiş ya da bin yedi yüz yetmiş dokuz olur. İzleyeceğiniz yol bu olmalıdır. Onsu da bu şekilde analiz ettikten sonra Ethereum'a geçelim. Ethereum'u U S D T'den yapacağım. B T C'den çok farklı bir grafik beklemiyorum. Saatliği de açtım baktım. Aynı bayrağın burada da olduğunu gördüm. Burada da bayrağın hedefini hesaplayalım. Bakalım. üç aşağı beş yukarı bayrak hedefi. Burada da gördüğünüz gibi arkadaşlar yüz yirmi dakikalığın üstü. Yani ben aslında B T C'yi analiz ettiğimde diğer coinleri de analiz etmiş oluyorum kısacası. Tabi onlar biraz daha fazla tepki verebiliyorlar. Şimdi X T Z'de göreceksiniz bunu. Eğer kırk beş bin üzeri, bu da üç bin iki yüz üzerine atarsa bu da rallisini başlatacak demektir. Sonra hedef veririz. Ama önce bir atsın görelim. Bakın X T Z'deki durum çok farklı. Daha fazla tepki vermiş. Ya da bu yüz yirmi dakikadaki iki yüzlüğe yakınmış arkadaşlar. Ve hemen üzerine atmış. Onayını almış ve yukarı yönlü hareketini devam ettiriyor. Düşünsenize şimdi Bitcoin kırk beş bin seviyesini gördüğü zaman X T Z nereye görecek? Bakın çok güzel çanaklarını kapatmış arkadaşlar. Burada yine güncellemem gerekecek. Açmadığımız için çok fazla Binance'tan grafik indirmediğimiz için sadece takip ettiğim coinlerle alakalı yapıyorum bunu. Yani şurası son nokta gibi aslında. Şimdi şöyle çizeceğim, bakın göreceksiniz. Şurası çok güzel bir tobo yapıyor aslında burada, biliyor musunuz? <laughs> Ya bu çalışırsa kopar herhalde bu. Şimdi göstereceğim size o toboyu. Boyun çizgisi, omuz çizgisini de şuraya koyalım. Bakın şimdi toboya.
Tabii çalışır mı bilmiyorum ama en azından biz gördüğümüzü çizelim arkadaşlar. Yani günlükte tobu oluşturmak oldukça zor bir iştir, onu söyleyeyim size. Emek ister. Şu. Biz bunu fantazi olsun diye çizelim. Fantazi olsun diye çizelim. Eğer sekiz dolarlık seviye kırılırsa gidebileceği yeri de hesaplayalım. Yani astronomik bir şey çıkacaktır. Gider mi bilmiyorum. Ama görelim bakalım. Şuraya kadar çok da fazla astronomik çıkmasın. Şuraya kadar koyalım. Bunu da bunun üstüne ekleyelim. Şöyle dursun şurası. İçindekini tutamayacağım. Aşağı kaydıralım. Şunu da üste koyalım. Bakalım nereye gidiyor görelim. on üç dolar seviyesi. Eğer buradaki obo gerçekleşirse, bakın çok güzel bir tobo. Pardon, obo dedim. Eğer şuradaki tobo çalışırsa hedefi on üç dolar olacakmış. Yani yaklaşık yüzde yüzü var. Eğer Bitcoin kırk beş binin üstüne atar ve kalıcı olursa X T Z'nin de bu hareketi yapması muhtemeldir diye düşünüyorum arkadaşlar. Göreceğiz hep birlikte. Ben bunu kaydedeceğim X T Z'yi. Çünkü bunu bir ders niteliğinde çekiyorum bu videoları biliyorsunuz. Hiçbirisi yatırım danışmanlığı kapsamında çekilen videolar değil. Antiparantez uyarayım. X T Z hedef diyorum. Bakalım çalışacak mı? Yine sorarsınız bunu bana bir ara. sekizi kırıp üstünde kalırsa mesela sorun. Bakalım gerçekten hedefine gidecek mi? Kısa vade hedef verirsem, hisse tarafında beni takip eden arkadaşlar bilirler. Kısa vade hedefi verirken ne yapıyorum? Fibo'dan faydalanıyorum arkadaşlar. Fibo'yu da şöyle çizeceğim şimdi. Bakın eğer şu tepe geçilirse bakalım hedefimizde gözüküyor mu? Evet, Tobo hedefi gözüküyor bakın burada on üç yetmiş iki. Ama bunun için sekiz sıfır üçün üstünde kalması gerekecek. Sonra onu geçmesi gerekecek. Hemen gitmiyor bakın Tobo hedefine. Sonra da on üç seviyesine gidecek arkadaşlar. Yaşayalım ve görelim. Bakalım neler olacak. Bu da bizim için Bitcoin tarafına da böyle yorum yapma gücü getirmiş olsun. Hep birlikte izleyelim. Bol kazançlar arkadaşlar.